Kaptan Tarım izleyicileri, bugün Kilis Halep sınırındayız. Suriye'ye iki adımlık yerimiz kaldı. Karşı taraf görmüş olduğunuz yer sınır kapısı. Ee, buradaki e, Antep fıstığı üretim bölümümüzdeyiz. Arkadaşlar fıstıklarımız şu anda beş altıncı yılına giriyor. Başları şu anda meyve vermiş durumda. Şöyle arkadaşım yaklaşırsa sekizinci ayın ortalarında hasat yapmaya başlayacağız. Fıstık verimleri çok iyi. Burada da aşılanacak olan fıstıklarımız var. Bakın şu fıstıklar şu anda aşıya gelmiş olan fıstıklarımız. Ekipler aşılamaya bir yandan devam ediyor. Bu ay sonuna kadar da bir on on beş güne kadar da aşılamalarımızı tamamlayıp fıstık aşılarımızı bırakacağız. Diğer bahçemize de gelin bakın. Fidanlarımızdaki meyveleri görün arkadaşlar. Bakın burada da başlamış. Daha bunlar ilk senesi. Şu anda verimde gördüğünüz gibi şöyle salkımları yapmaya başladı artık ürünlerimiz. Burada aşılı olan fıstıklarımız var. Şu şekilde gelin. Bakın. Aşıyı vurmuşum. T aşı. Şurada aşı yeri. Bantlamayı yapmışım. Hazır. Bakın yine burada. Yeşil patlatmak üzere arkadaşlar bunlar. Uyur göz aşı bunlar. Bakın şunlar hep aşılanmışlar. Şuralara aşı yerleri. Aşılı fıstık dikmenizi tavsiye ediyoruz. Aşısız fıstıkları kesinlikle önermiyoruz arkadaşlar. Aşısız fıstığı diktiğiniz zaman aşılamayla beraber yaklaşık on yılınızı kaybedebiliyorsunuz. Çünkü yarısı tutuyor, yarısı tutmuyor. Bu attığımız aşılıların da hepsi tutacak diye bir şey yok. Yavaş yavaş biz size tutmuş olanını veriyoruz. Bu sayede diktiğiniz zaman üç maksimum dördüncü yılında e, fidanlarınızdan, aşılılardan meyve almaya başlıyorsunuz. Ağaçlarımızı burada görüyorsunuz. beş altı yaşında çok güzel meyve vermeye başlayan fıstıklar. Antep fıstığı ve Siirt fıstığı Kaptan Tarım'dan alınır. Bizlere ulaşmak için sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört sıfır yetmiş beş sıfır beş otuz iki dört yüz on sekiz on sekiz doksan yedi çağrı merkezinden bizlere ulaşacaksınız. Siparişlerinizi verebilirsiniz. Türkiye'nin en iyi ve en büyük fıstık üreticisi Kaptan Tarım tek tek Antep'te, Kilis'te, Urfa'da, Batman'da, Mardin'de her yerde bahçe kuruyoruz arkadaşlar. Batı'da da yine aynı zamanda Antalya'nın yaylalarında, Denizli'de, Konya'da, Karaman'da, Ermenek'te, Uşak'ta, Eskişehir'de, Ankara'da, Nevşehir'de, Kırşehir'de artık biz fıstık yetiştirmeye başladık arkadaşlar. Hava şartları buna müsaade ediyor. Yazları sıcak, kuru sıcak olacak. Kışları da arkadaşlar soğuk olacak olan yerlerde kesinlikle bunları yapabiliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bizleri izleyin ve takip edin.